Milli Edebiyat şairi Ömer Seyfettin, Milli Edebiyat akımının ve çağdaş Türk öykücülüğünün öncülerindendir. Ali Canip Yöntem ile birlikte Genç Kalemler dergisini çıkartmıştır. Derginin ilk sayısında Yeni Lisan makalesini yayınlamış ve dil ve edebiyat ile ilgili düşüncelerini açıklamıştır. Yeni Lisan makalesi, milli edebiyat akımını başlatan bir bildiri niteliğindedir. Ömer Seyfettin, hikayeciliği meslek edinen ilk yazarımızdır. Olay öyküsü denen Maupassant tarzının en büyük temsilcisidir. İlyada ve Kalevala destanlarını Türkçe'ye çevirmiştir. Realisttir ve dili oldukça sadedir. Hikaye tekniğiyle Milli Edebiyat şairi Ömer Seyfettin ve eserleri. Perili Köşk'te yüksek ökçelerle alınan pembe incili kaftan için diyete giren başını vermeyen şehit gizli mabete girdi ve Forsa'yı etkisiz hale getirdi. Düşmanı falakaya yatırıp al kaşyağı eden Yalnız Efe ile Efruz Bey, Ashab-ı Kehf'imizi gururlandırdı ve Türklük ülküsü ile Balkan Harbi hatıralarını sonuna dek yaşattı.